Zeytinim Gemlik'ten izleyicileri merhaba. Hicri takvimin ilk ayı olan Muharrem ayındayız. Bugün aşure yapacağız. Malzemelerimiz daha önceden haşladığımız nohut, kuru fasulye, bir miktar suda beklettiğimiz kuru üzüm, küçük küçük doğrayarak suda beklettiğimiz kuru kayısı, kuru incir. Bu arada nohut ve fasulyemizi çok haşlamadık. Biraz sert olmasını istiyoruz. Yine kuru yemişlerden yer fıstığı, fındık içi, suda bekleterek kabuğunu çıkardığımız badem içi, bir miktar toz şeker ve üzerinde süsleme olarak kullanacağımız kuş üzümü, çam fıstığı. Aşuremizin ana malzemesi olan yarma. Yarma hem ekonomik hem de besleyicilik bakımından oldukça önemlidir. Malzemeleri herkes kendi istediği miktarda kullanabilir. Aşure hem besleyici hem de oldukça lezzetlidir. Yemek olarak da tüketebiliriz, tatlı olarak da tüketebiliriz. Kendimiz tükettiğimiz gibi ikram da edebiliriz. Yarmamız güzelce haşlandı. Şimdi üzerine daha önceden haşladığımız nohut, kuru fasulye ilave ederek bir miktar onların özleşmesini sağlayalım. Kuru kayısımızı üzerine ilave edelim. Aşuremizin görüntüsünün beyaz olması için kuru üzüm ve kuru inciri en sona ilave edeceğiz. Yer fıstığını ilave edelim. Fındık içi, daha önceden kabuğunu çıkardığımız badem içini de ekleyerek karıştıralım. Gerçekten güzel bir görüntü oldu. Aşure gerçekten güzel bir yiyecek.
Özleştikten sonra şimdi üzerine kuru üzüm ve kuru incirimizi ilave edebiliriz. Bir miktar kaynamaya bırakalım. Şekerimizi ilave edebiliriz. Şekerimizi herkes kendi isteğine göre ilave edebilir. Tatlı isteyen biraz fazla, hafif isteyen de şekeri az koyabilir. Aşuremiz hazır olmak üzere. Kaplarımıza koyarak servis edebiliriz. Gerçekten çok güzel bir aşure oldu. Afiyet olsun. Yayınımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Hoşça kalın.